Selam gençler, bugün sizlerle kutu kastık. Onları açacağız. Ben bir pok çıkacağını sanmıyorum. İkinci hesabım arkadaşlar bu. Evet, hemen açalım. Aa, kesinlikle karakter geldi. Yuh. Ay canına karakterler. Bir kere bir video izledim. Adam su içe içe ne var ne yok çıkarttıydı adam. Ne çıkarttıydı lan? Su içe içe. Aklıma geliyor. Ee, git. Ya çıkmıyor. Ben kokusu da elimi tutacağım. He, cining cining. Lan çıkmıyor. Altı kere sek. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Açıyoruz. Beş yazdı. Kesin beş. Lan karakter niye çıkmıyor lan? Brawl Stars asabı bozuyor. Karakter yine çıkmıyor. Oldu gibi herkes hemen. Gördüğünüz gibi. Karakter yine çıkmadı. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalda yine abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çektiğim videolarda.